Peygamberimiz hadis-i şerif var. Diyor ki kabre üç şey gider. Kişiyle beraber üç şey gelir. Ölenle beraber. Bir, akrabaları gelir, çocukları gelir, hanımı gelir, kocası gelir, anası babası gelir, dostları gelir. İki, malı mülkü gelir, dünyalık mal mülk. Üç, amelleri gelir. Amelleri onunla baş başa kalır. Geriye çoluğu, çocuğu, baba, anne hepsi geri giderler. Malı, mülkü hepsi dünyada kalır. Ameliyle baş başa kalır. Diyor ki namaz gelecek, Münker Nekir diyecek ki bir dakika bana müsaade edin. Diyecek ki ya Rabbi ben senin bu kabre koydukları kulun namazıyım. Bu kulun namazını hiç ihmal etmez. Beş vakit namazı, hele sabah namazı, şahitli namaz, sabah namazı kılardı. Giderdi, derdi. Yani uydurma. O uydurma demek insanların uydurduğu hadisler. Ama hadis diye geçmiştir. Mevzu hadis diye. Mevzu uydurma demek. Bakın zayıf hadisler alırsak alırız. En hadisinden tergipte, terhipte yani teşvikte kullanırız çünkü zayıf hadislerin senet zincirine problem olabilir. Metin zincirine problem. Hangileri mevzudur, hadis değildir. Bakarsın ki bir kelamı kibar gelmiş kelam. Arap'ın sözü. Bunu hadis diye yazmışlar oraya. Halbuki hadis literatüründe yok. Çünkü hadisleri bizim alimler böyle 40 derece. O yüzden imana, itikada, akaidimize zarar veren bütün mevzuları da ayırmak lazım. Hurafeleri de ayırmak lazım. Bakın kaseten diyor, ya bu müftü de hurafe söylüyor. Ya camide Allah'ın zikir, Allah'ın kelamını okumak ne zamandan beri hurafe oldu ya? Bu nasıl bir mantıktır? Sen ne yapmaya çalışıyorsun kardeşim? Sen benim cemaatimin, benim cami